Rotasyon nasıl yapılır, kadro derinliği nasıl olmalıdır? Bugün bunları inceleyeceğiz. Öncelikle bunlara gelmeden önce çok küçük bir tip vermek istiyorum size. Bana Instagram'dan yazanlardan çok sık gördüğüm fark edilmeyen bir sekme var. Ben herkes bunu biliyordur diye düşünüyorum ama çok az kullanıldığını fark ettim bu aralar. Antrenman sekmesinde burada dinlenme kısmına geldiğimizde genel olarak oyuncuların yorgunluğunun, ne kadar seviyede yorgun olduklarının bunu görebiliyoruz ve buradan yoğunluk derecesine göre fizyoterapist önerisine göre belirlederseniz, bunu haftalık bir şekilde yaparsanız oyuncuların maç yoğunluğuna göre o sene yani o hafta antrenmanı ne yoğunlukla yapmalarına göre ayarlıyor ve bunlara yardımcı oluyor. Yani mesela Nketiah, Reiss Nelson mesela yorgunmuş. O yüzden iki kat yorgun değilmiş. O yüzden iki kat yoğunluklu bir şekilde çalıştırıyor. Burada mesela Thomas Partey'in yorgunluğu var. O yüzden mesela kondisyonu yüksek, sakatlık riski yüksek. O yüzden yarı yoğunluklu çalıştırıyor. Böylelikle antrenmanlarda da oyuncu sakatlanmasını engellemiş oluyorsunuz. Bunu her hafta düzenli bir şekilde bakarak haftada bir, haftada iki fizyoterapistin tavsiyesine göre yoğunluklarını ayarlamanız gerçekten sakatlık riskini çok aza indirir sizin için. Onun dışında rotasyon nasıl yapılır? Ben rotasyon yapılırken hemen sağlık merkezine giriyorum ve buradan bir genel riske bakıyorum. Genel riskte sakatlık oranı yüksek olan oyuncularımı rotasyona sokmaya çalışıyorum genellikle. Onun dışında burada bu genel riski yaparken oyuncuların sakatlık geçmişine, sakatlığa yatkınlığına, tekrarlayan sakatlıklarına dikkat ediliyor. Mesela burada tekrarlayan sakatlığı yok, tekrarlayan sakatlığı yok görebiliyoruz. Bu mesela tekrarlayan sakatlığı olan oyuncuları birazcık daha temkinli yaklaşmada önem vardır. Onun dışında burada mesela artan sakatlık riski, bunları çok önemsemeyebilirsiniz. Bunu maç içinde birazcık daha azaltabilirsiniz. Burada aslında oyuncularınızın antrenman yükünün, maç yükünün ve sakatlığa yatkınlığının ne seviyede olduğunu görebiliyoruz. Ben burada sakatlığa yatkınlıklarına göre dediğim gibi önlem alıyorum. Mesela David Raya çok yüksek ve tekrarlayan bir sakatlığı var. Onu mesela atıyorum kupa maçına ya da birazcık daha önemsiz maça çıkacaksam, hani kupa maçı, Karabağ Kupası mı? Hani David Raya'yla oynamayayım, yedek kalecimle oynayayım şeklinde yapabiliyorum. Çünkü David Raya'yı kupa maçında sakatlarsam, orada dinlenmezse sonra 5-6 maç lig maçında sıkıntı yaşarsam bu bana daha kötü etki eder. Buradan bunları aslında bakarak ayarlayabiliyorsunuz ve bu sekme gerçekten rotasyonunuzu ayarlarken hangi oyuncu nerede kullanmanız gerektiği açısından size çok yardımcı oluyor. Onun dışında risk değerlendirmesi kısmında da sizin antrenman seviyenizin aslında nasıl bir oyuncularda bir etkisi olduğunu görebiliyorsunuz. Buradan bazen eğer Sizin spor bilim bölümü sorumlunuz da size uyarıda bulunur. Eğer antrenmanlarınız çok sert geçiyorsa ve bu oyuncuları çok yoruyorsa burada ona göre bir önlem almanız gerektiğini söyler. Mesela şu anki antrenman yükünün normalden yüksek olan sakatlık riski doğuracağını düşünmüyorum diyor. O yüzden antrenmanımızı da devam edebiliriz. Antrenman yapımızı değiştirmemize gerek yok. Ama eğer diyorsa ki antrenman yükü son sakatlıkları arttırıyor, buna göre de tedbir alıp antrenman programımızda değişikliğe gidebiliriz. Dediğim gibi oyuncuların burada bütün hepsini görebiliyoruz. Sakatlık riski yüksek olan oyuncular, özellikle tekrarlayan sakatlığı olan oyuncuları kullanmamak, onları birazcık da dinlendirmeye çalışmak çok işinize yarar. Maç kondisyonu çok önemli bir şey. Eğer oyuncunuz çok uzun süreli bir sakatlıktan çıkıyorsa ve maç kondisyonu yoksa yapabileceğiniz şeylerden biri oyuncuyu son 10 dakika 15 dakika alıp öyle öyle maç kondisyonu sağlamak olabilir. Onun dışında U19 maçlarına da gönderebilirsiniz. Mesela oyuncu maç kondisyonunu kazanana kadar bu da bir etki olabilir. Ama ben genelde eğer yıldız oyuncularınızsa bu şekilde yapmaktansa maçların son işte 30 dakikası 20 dakikası oynatmayı daha uygun görüyorum. Zaten gerçekte de genelde böyle yapılıyor. Takımlar maçın sonlarına doğru son 20 dakika, 25 dakika, 30 dakika oyuncuyu da sahaya atıyor ki o maç kondisyonu artsın. Onun dışında tabii bu rotasyonlara gidebilmek için bir kadro derinliğine de ihtiyacınız var. Kadro derinliği nasıl yapılır? Ben şu anda 4-3-3'ten dolayı göstereceğim. Ama zaten yani 4-2-3-1, 4-3-3 en fazla oynanan oyunlar ve bunlarda da az çok bu yapılarda rotasyonlara gidebilirsiniz. Ben iki tane as stoperimin yanına bunlardan daha kötü olan bir tane as stoper eklerim ve yanına da bir tane altyapıdan genç bir oyuncu alırım ve öyle bir 4 kişilik bir stoper hattıyla çıkarım ki özellikle bu rotasyon oyuncularımdan birinde de bekte oynayabilme ihtimalini de gözetirim. Ama dediğim gibi 3 tane iyi stoper, bir tane de genç stoperle çıkarım. O rotasyon olan oyuncu da özellikle bu iki stopere göre birazcık daha kötü olur. Yani yedekte beklemeye göre alıştırır kendini. Bu şekilde bir dörtlü bir stoper hattıyla çıkarım. Beklerimde ben sadece bir bek kullanırım. Dediğim gibi bir tane stoperim de genelde bekte oynama özelliği yüksek beklerden tercih ediyorum dedim. Ama tabii bu benim bu dönemki oyunumdan da kaynaklı olarak gelişiyor. Çünkü ben hani bu dönemde genelde sahte bek ya da sigorta bekleri kullanıyorum. O yüzden stoperden de oradan rotasyon alabiliyorum. Yani aslında baktığımızda buradaki 4 kişilik alana ben kaç oyuncu alıyorum? 4, 5 oyuncu alıyorum. Aslında hani bu şekilde ekstra 5 oyuncu değil pardon. Buradan 4 aldım, 6 aldım, 7 oyuncu. 4 kişilik rotasyona 7 oyuncu. Her pozisyona bir 2 oyuncu, 2 oyuncu yaparsanız oynayamayan oyuncu sayınız çok artıyor ve ondan sonra da çok mutsuzluk alınıyor. Bu yüzden ben yedeklerimde, rotasyonlarımda özellikle birden çok mevkiyi oynayabilen oyunculara dikkat ediyorum. Bu mesela iki pozisyonda da oynayabilen bek olabilir. Mesela Bradley Bradley diye bir bekim vardı mesela St. Pauli kariyerimde. Hem sağ hem de solo oynayabiliyordu. Ve ben hani sadece 3 tane bekle kariyeri devam ettirmiştim. Bradley'i de bir sakatlık olduğunda rotasyona gittiğimde ya sağda ya da solda oynatıyordum. Stoperlerimde de gene bek oynayabilen oyuncu vardı. İşler çok kötüye giderse de onu kullanıyordum. O şekilde yapıyordum. 6 numara, ben 2 tane 6 numara düşünürüm gene dediğim gibi. Burada da şu olabilir. Yani 6 numaranızdan yedek olanı ya stoperde oynuyor olabilir ya da stoperlerinizden biri de 6 numara oynuyor olabilir. Bu şekilde ayarlarsanız daha iyi olur. Dediğim gibi bütün pozisyonlara 2 oyuncu getirmemeye çalışın çoğunlukla. Çünkü öyle yaparsanız hem zaten kadro yazarken çok sıkıntıya girebiliyorsunuz. O kadar oyuncu lisans edemiyorsunuz ve zaten oyuncular oynayamadıkları için de çok mutsuz oluyorlar. Genç oyuncular da oynayamadıkları için gelişemiyorlar. O yüzden bir tane 6 numara net, arkasına bir stoperi 6 numara devşirebilirsiniz ya da dediğim gibi hem stoper hem de yani bekleri mesela ikili ikili yaparsınız. Stoperleri sadece 3 yaparsınız. Üçüncüsü hem 6 oynayabilir hem stoper oynayabilir. Birbirlerini götürebilirler. Bu şekilde yapabilirsiniz. Yani aslında yapmanız gereken şey çok basit ile şu. Eğer siz dörtlü hattı birbirine yakın alacaksınız. Mesela Liverpool böyle yapar. Joe Gomez'i kullanıyordu. Mesela dörtlü hatta 6 oyuncuyla çıkıyorlardı. 7 oyuncuyla çıkıyorlardı. Yani Liverpool'un hiçbir zaman öyle çok geniş bir rotasyonu olmadı. Dörtlü hatta her zaman 6 oyuncu ya da 7 oyuncu vardı ki bu zaman zaman evet sıkıntı yarattı. Mesela bir dönem Fabinho'nun stoper oynadığı, Van Dijk'ın sakatlandığı dönemler vardı. Ozan Kabak Liverpool'lu oldu. Böyle dönemler evet sıkıntı yaşatabiliyor ama geniş rotasyon oyuncuları yönetme açısından çok büyük sıkıntılar yaratabiliyor. O yüzden mesela ben burada dörtlü hatta 8 oyuncu değil 7 oyuncu, hatta 6 oyuncuyla gitmeye çalışıyorum. Oyuncuların da birbirinin mevkilerinde oynayabilmesine önem gösteriyor. Mesela bunu üçlü olarak alacaksak da, stoperler ve 6 numara alacaksak da burada 6 oyuncuyla değil 5 oyuncuyla ya da 4 oyuncuyla almak bizim çok daha işimize yarayacaktır. Aynı şekilde kanatları da ben bu şekilde yaparım. 2 tane as kanadım olur. Bir tane iki mevkiyi de oynayabilen bir kanat oyuncusu alırım. Ki bu genellikle bulunması birazcık daha kolaydır ve ona göre rahat oynarım. Mesela bu taktikte birazcık daha zor olabilir. Çünkü bir tanesi has bir kanat oyuncusu. Genişlik aldığımız bir tanesi forvet yapılı bir kanat oyuncusu. Ama ben normalde simetrik oynarım. Bu Arsenal taktiğimden kaynaklı. Mesela böyle bir yapınız varsa da şöyle yapabilirsiniz. Bir tane burada normal kanat oyuncunuz olur ve onun rotasyonu olur. Bir tane santraforunuz olur, bir tane kanat oyuncunuz olur. Bir tane de hem santrafor hem de kanat forvet oynayabilen oyuncunuz olur. Çünkü zaten bunların profilleri birbirine çok benzer. Yani aslında yapmaya çalıştığımız şey profilleri benzer olan yapılarda oyuncuları azaltmaya çalışıyoruz. Oraya böyle her yerde oynayabilen oyuncuları eklemeye çalışıyoruz. Mesela iki yönlü orta saha ve dos için de bunu kullanabilirsiniz. Mesela bu iki mevkiyi sadece 3 oyuncuyla birlikte bir derinlik kurabilirsiniz. İlla burada 2, buraya 2 oyuncu eklemenize gerek yok. Ben genelde bu şekilde yapıp Çoğunlukla yani 8 rotasyonlu bir yapıda çıkıyorum. Yani 8 maksimum 9 oluyor. Zaten daha fazla çıkarınca da birçok maçta oyuncu çıkaramıyorsunuz. O 8 dediğimde mesela 2 tanesi genellikle genç oyuncular oluyor. Bu şekilde bu kariyerlerimi de inceleyebilirsiniz. Çok keyifli kariyer videolarım var. Hem Fenerbahçe var, hem Sankt Pauli var. Alternatif Fenerbahçe kariyeri var. Bunlarda da genelde takımları kurarken de çok fazla geniş kadrolar kurmadığımı zaten fark etmişsinizdir. Çünkü geniş kadroya girince oyuncular mutsuz oluyor. Şu şundan daha fazla süre vermen gerekiyor deniyor. Onlarla uğraşmak gerçekten kötü oluyor ve zaten oyuncular oynayamayınca da performanslarını gösteremiyorlar. O yüzden olabildiğince dar kadroyla ama sıkıntı yaşamayacağınız, dediğim gibi 7 kişilik bir kaleciyi saymadan 7 kişilik bir ekip gayet de size ideal olacaktır. Olabildiğince işte bütün mevkileri, yani rotasyondaki oyuncularda birçok mevkiyi oynayabilen oyuncuları seçmeniz gerekiyor. Orada da oyuncuların arketiplerine göre seçmeniz gerekiyor. Mesela sahte bekte ayağı iyi olan bir orta saha oyuncusu gibi bir oyuncu seçtiğimizde, stopere benzer bir oyuncu seçtiğimiz için mesela stoperle sahte beki beraber aynı arketipte tutup beraber birbirlerini yedeklemelerini isteyebiliriz. Kanat forvetle santrafor zaten golcü oyuncular olduğu için gene birbirlerini yedekleyecek bir yedek oyuncusu bulabiliriz. Bu tarz oyuncular bularak da aslında oyununuzun hem kadro derinliğini sağlıyorsunuz hem de çok fazla oyuncu alarak da oynamayan oyuncu şu bu sıkıntısına girmiyorsunuz. Ha bir de ben mesela çok gerçekçiliği bozduğu için kullanmıyorum ama Football Manager'da şöyle bir şey var. As oyuncularınız oynatılmayınca mutsuz oluyor. Ama yani kiralık aldığınız oyuncularda hiç böyle bir problem olmuyor. Kiralık aldığınız oyuncularda da kendi oyuncunuz gelip şunu daha çok oynatman gerekiyor demiyor. O yüzden ben illa böyle geniş kadroyla oynayacağım derseniz bence o rotasyonu alacağınız oyuncuların hepsini kiralık olarak alabilirsiniz. Ben hatta bazen eğer lisansta açma yerim varsa ekstra olsun, garanti olsun diye hiç oynatmayacağım kiralık oyuncular. Özellikle bedava bulduysam alıyorum ve hani oynatmıyorum. 2 maç oynatıyorum, 3 maç oynatıyorum maksimum. Hiç de böyle bir şey demiyor ve sonra al işte yarım dönem geliyor bizde, sonra gidiyor mesela. O kiralık oyuncuları da gözden geçirebilirsiniz. Tabii kiralık oyuncuya çok da para vermemenizi öneririm. Ben bunu sadece bedavaya kiralık oyuncu yakalayabilirsem yapıyorum. Onun dışında sorularınız varsa, istediğiniz video fikirleri varsa onu da yorumlara belirtirseniz çok sevinirim. O konularda da video çekmek isterim.